Bir zamanlar zengin bir Fransız adam süper insan yaratabileceğini ve bunun mümkün olduğunu düşünüyordu. Onun elde etmek istediği şey sorgu altında işkenceye dayanabilen bir süper asker, asla duyguları olmayan bir istihbarat ajanı ve her ne olursa olsun hayatta kalabilecek bir üstün insandı. Louis'e göre üstün insan yaratma fikri mümkündü ancak bunun için bir çocuk gerekliydi. Deneyine başlamak için fakir bir madenciden 6 yaşında Jen'in adında bir kız çocuğu satın aldı ve bu çocuğu eğitmeye başladı. Çocuğu sıkı bir eğitimle ve psikolojik deneylerle büyütüyordu. Ancak çocuk büyüdükçe deneyinde başarısız olduğunu fark etti. Çünkü ona göre 6 yaş bir çocuğu yeniden eğitmek için oldukça geç bir yaştı. Bu yüzden doğuşundan itibaren eğitebileceği bir bebeğe ihtiyacı vardı ve B planını devreye sokmaya karar verdi. Bu plana göre kendisi bir çocuk sahibi olacaktı ve çocuğunu sıfırdan eğitmeye başlayacaktı. Jen'in 18 yaşına geldiğinde onunla evlendi. 23 Kasım 1957 yılında Jen'in 28 yaşına gelmişti ve onu büyüten adamdan bir kız çocuğu sahibi olmuştu. Bu kız çocuğunun adı Maude Julien'dı. Louis şehirdeki tüm mal varlığını elden çıkardı ve gözden uzak bir ev satın aldı. Böylece kızını insanlardan uzak tutabilecekti. İlk günlerden itibaren kızını bir Spartalı gibi yetiştirmeye başladı. Küçük kız soğuk bir odada bir battaniye üzerinde uyuyordu. Her zaman pirinç ve sebze ile besleniyordu ve babası asla ılık veya sıcak su kullanmasına izin vermiyordu. Tuvalet kağıdını günde sadece bir kez kullanabilirdi. Hiç oyuncağı yoktu. Bir çocuk gibi oyun oynamanın ne olduğunu dahi bilmiyordu. Aile içinde herhangi bir duygu belirtisi göstermek yasaktı. En ufak bir gülümseme, kızgınlık veya gözyaşı belirtisinde Maud hemen cezalandırılırdı. Cezası ise 6 hafta boyunca ailesiyle göz teması kurmamaktı. Hatta konuşması bile yasaktı. Babasına göre bir süper insan her zaman sakin ve disiplinli olmalıydı. Elektrik akımına dayanıklı olabilmesi için babası elektrikli telleri tutturdu ve onu elektrik akımına maruz bıraktı. Çok uyumak zaman kaybı, lezzetli yemekler ise zayıflık göstergesiydi. Meyve, yoğurt, taze ekmek ve çikolata yemesi yasaktı. Ancak babası ve annesi bunun tam tersi bir yaşam sürüyordu. Fırından yeni alınmış taze ekmekle kahvaltı ediyorlardı ve sıcak suyla duş alabiliyorlardı. Annesi kızının entelektüel yeteneklerinden sorumluydu. Ona müzik becerisi kazandırdı ve okuma yeteneğini geliştirmesine yardımcı oldu. Babası ona sürekli yaptığı her şeyin onun için olduğunu hatırlatıyordu. Kızından beklentileri her geçen yıl artıyordu. Kızı daha 5 yaşındayken onu en az 4 saat bir sandalyede hareketsiz oturmaya zorluyordu. Böylece duygularını kontrol altına alıp almadığını test ediyordu. Yüzünde en ufak bir mimik bile belirse test yeniden başlıyordu. Üstelik sırt üstü yatması kesinlikle yasaktı. Louis'nin görüşüne göre sadece tembeller ve zayıflar sırt üstü yatardı. Maud 8 yaşına geldiğinde babası diyet programına alkol ekledi ve onun alkol içmesini istedi. Bu testin amacı sarhoşken bilincine hakim olabilmesini sağlamaktı. Kızı her alkol içtiğinde babası alkolün dozunu biraz daha arttırıyordu ve onun uyanık kalmasını sağlıyordu. Okul çağına geldiğinde ise piyano, keman, saksafon, trompet ve akordeon çalabiliyordu. Ayrıca binicilik, Eskirim, yüzme ve jimnastik gibi spor dallarıyla uğraşıyordu. Kısacası programında bir dakika bile boş vakit yoktu. Louis gecenin geç bir saatinde hiç beklenmedik bir şekilde kızını uyandırdı ve onu takip etmesini söyledi. Evin bodrum katına indiler ve annesi hemen kapıyı kilitledi. Sonrasında babası bir sandalyeyi işaret ederek burada kılını bile kıpırdatmadan oturacaksın dedi. Maud neler olduğunu merak ediyordu ve yüzü duvara dönük bir şekilde sandalyede oturuyordu. Ailesinin onu orada yalnız bırakmasından çok korkuyordu. Bir süre sonra bodrumun ışıkları söndü ve ailesi onu orada bırakarak üst kata çıktı. Zifiri karanlıkta hiç kıpırdamadan bir sandalyede öylece oturuyordu ve gözlerinin tek gördüğü şey zifiri karanlıktı. Bir süre sonra garip sesler duymaya başladı. Etrafta bir şeyler dolanıyordu ve hareket ederek tuhaf sesler çıkarıyorlardı. O kadar çok korkuyordu ki çığlık atmak istiyordu. Ancak babasının onu cezalandıracağını biliyordu. Bu yüzden dudaklarını kapatarak sessiz çığlıklar atıyordu. Korkusuyla baş başa kaldığını anlamıştı. Zifiri karanlıkta otururken hafifçe başını çevirdi ve bodrumun köşesindeki fareleri gördü. O kadar çok korkuyordu ki olabildiğince az hareket ediyordu. Maud dayanamayıp çığlık atmaya başlayınca bir anda bodrumun ışıkları yandı ve annesi yanına çağırdı. Babası ise onun bir korkak olduğunu söyleyerek kahkahalar atıyordu. Aynı testi gelecek ay ve bir sonraki aylar tekrarladılar. Test her defasında daha da zorlaşıyordu. Babası hareket ettiğini duyabilsin diye ona çanların olduğu bir yelek giydirmişti. En ufak bir hareketin bedeli ceza ile ödenirdi. Bu testin amacı ise bir ölüm meditasyonu yapmaktı. Maud bir süre sonra saniyelerle yaşamaya başlamıştı. Babası kronometreyi açtığı zaman uyanmak ve giyinmek için 30 saniye, odadan bahçeye gitmek için ise 15 saniyesi vardı. Kızına okuması için belirli birkaç kitabı veriyordu. Babası bir gün eve geldiğinde bahçe duvarının bir kısmının yıkıldığını fark etti ve eve birkaç usta çağırdı. O gün Maud'un programı boştu. Dışarıdan ustaların gelip gittiğini ve yıkılan bahçe duvarını fark ettikten sonra dışarıya yalnız çıkmayı planladı. Bahçe duvarından dışarıya adım attığında sanki içinde kelebekler uçuşuyordu. İlk defa dışarıda özgürdü ve bunun huzurunu tarif edemiyordu. 1973 yılında babası hastalandığı için artık kızına müzik dersleri veremiyordu. Bu yüzden özel bir öğretmen tutmaya karar verdi. Öğretmen küçük kızı zayıf bir şekilde gördüğünde çok üzülmüştü. Babası öğretmenin yanında bile kızına sert davranıyordu. Öğretmen Maud'un korktuğunu görünce ona yardım etmek istedi ve her şeyi anlatmasını istedi. Küçük kızın yaşadıklarını duyduğunda ise şoka uğramıştı. Sonrasında öğretmen babasıyla konuştu ve eğer Maud onun evine gelirse daha da etkili olacağını söyleyerek onu ikna etmeyi başardı. Böylece Maud dış dünyayı tanımaya ve bahçe duvarının arkasındaki yaşamı keşfetmeye başladı.
Öğretmen ona bir müzik mağazasında iş buldu ve normal bir insan gibi yaşamaya başladı. Ama bu onun için hiç kolay değildi. Dışarıya çıktığı zaman insanlarla konuşmak ya da gideceği yolu bulmak gibi en basit şeyleri daha yeni yeni öğrenmeye başlamıştı. Ancak zaman geçtikçe hayatı düzeliyordu ve babası çok hasta olduğu için ona yeterince baskı kuramıyordu. Kısacası artık yavaş yavaş özgür bir kız olmaya başlamıştı. 18 yaşına geldiğinde çalıştığı mağazadaki sevgilisiyle evlenme kararı aldı. Babası ise evlenmesine karşı olmadığını söylüyordu. Ancak kızının ona bakması için aynı evde yaşamasını istiyordu ve gitmesine izin vermeyeceğini söylüyordu. Maud ise aynı fikirde değildi ve bu yüzden evden kaçmaya karar verdi. Babasını en son 1979 yılında ölümünden kısa bir süre önce gördü. Annesi ise hala hayatta. Bütün bu anlattıklarımı aslında onun ağzından dinlediniz. Maud artık 64 yaşında ve Paris'te yaşıyor. Kendisinin bir psikolog olmasının yanı sıra kendi hayatını anlattığı Dünyadaki Tek Kız adlı kitabının yazarıdır. Bir gazeteye verdiği röportajda ise şunları söylüyor. Çocukluğumdaki evi terk edeli 40 yıldan fazla oldu. Çok uzun bir süredir kocam, arkadaşlarım ve hatta terapistim dahil kimseyle geçmişim hakkında konuşmadım. Kaçtığım için o kadar mutluydum ki geri dönmeyi dahi hiç düşünmedim. Ama ailemi her hafta ziyaret ettim ve onlardan kaçtığım için korkunç bir utanç duydum. Maud artık yaşadığı her şeyi geride bıraktı. Şimdi ise çocuklarıyla mutlu bir hayat sürüyor.